Ankara Üniversitesi'nde akademik ve idari birimlerin yıl boyu yürüttükleri faaliyetler, yaşadıkları problemler ve gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçlarının değerlendirildiği atölye çalışmalarının dördüncüsü Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi ile başladı. Üniversitemiz Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantının açılışında yaptığı konuşmada Ankara Üniversitesi'nin fakülteleri, enstitüleri, konservatuarı, yüksekokulu, meslek yüksekokulları ve araştırma ve uygulama merkezleri ile Türkiye'nin seçkin üniversitelerinden biri olduğunu vurguladı. Birimleri yoğun bir şekilde dinledikleri atölye çalışmalarının bu yıl dördüncüsünü gerçekleştirdiklerini ifade eden Ünüvar, toplantılarda sadece birimlerin en üst düzey yetkililerini değil, o konuda söyleyecek sözü olan herkesi dinlediklerini, taleplerini, katkılarını, önerilerini aldıklarını ve yıl boyunca bütün bunları büyük bir dikkat ve ciddiyetle takip ettiklerini kaydetti.
Devletimizin farklı kurumlarıyla çok önemli işbirlikleri içerisinde fikir ve proje üreten önemli bir üniversite Ankara Üniversitesi.
Rektör Ünüvar daha sonra Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültemizle ilgili mekansal ve fiziksel iyileştirmeler, idari personel sayılarının dağılımı ve fakülte düşünce atölye çalışmalarının ana temalarına ilişkin sunumunu gerçekleştirdi. Fakülteye ilişkin bazı veriler paylaştı. Daha sonra Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Abdülkadir Gürer, dekan yardımcıları, fakülte yönetim kurulu üyeleri, program koordinatörleri ve fakülte sekreteri söz aldı. Konuşmacılar yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetleri anlatırken fakültenin öncelikli ihtiyaçlarını dile getirdi. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz, genel sekreterimiz ve genel sekreter yardımcılarımızla daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı sonunda anket yapılarak katılımcılar tarafından dile getirilen ihtiyaçlar arasından öncelikli olanlar belirlendi. Toplantı anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi. Dördüncü atölye çalışmalarının on altı Aralık iki bin yirmi üç tarihinde tamamlanması planlanıyor.